Yeni şampiyonumuzu tebrik edin. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Elimination Tower oynayacağız. Şurada gördüğünüz kule var ya, ona tırmanacağız ve oyunlar yapacağız. Birinci olan da ödülün sahibi olur. Bir saniye içinde başlıyor.
Merhaba, ben Bruce Staples ve Elimination Tower'a hoş geldiniz, yani Eleme Kulesi.
Acun'a benziyor bir tık. Amogus. Ve ilk yarışma geliyor. Yumurta avı. <laughs> Tavşan olmuşuz.
Altın yumurtayı ilk bulan bu zorluktan birini ortadan kaldırmayı seçer.
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu olmaya çalış.
Var mı burada yumurta? Yumurta, yumurta, yumurta lazım. Burada mı? Aa, direkt buldu ya. Bir kişiyi eleyecek. Unicorn'u eledi. Yeni bir altın yumurta gizlendi. Nereye gizledin? Yoksa buraya mı gizledin? Hayır, buraya gizlememiş. Ben mi buldum? <laughs> Görmeden buldum. Kimi elemem lazım? Seni eledim. Yeni bir altın yumurta. Burada. Ben gördüm. Ah be. Niye beni eğiliyorsun ya? Yeni bir altın yumurta. Ama ben bulamıyorum şu anda. Elendim çünkü burada. Gene aynı adam buldu. Ah, herkes elendi. Şimdi ne yapacaksın Amogus? Dokunulmazlık onda şu anda.
60 saniyede 3 kişiyi buradan elemen lazım.
Beni eleme. Beni de elemezsin değil mi? Elemezsin değil mi üçüncü kişi olarak beni? Sağ ol, beni elemedi. O üçünü eledi. O üçünden biri elenecek sadece. Onları izliyoruz.
İkisinin nerede olduğunu aklınızda tutmanız lazım.
Ne kadar yakın olan puan alıyormuş.
Ya Merry Christmas diye isim mi olur?
Biz burada izliyoruz Amogus'la beraber. Kolunu çek. Nerede bunlar? Oo, nasıl yapamıyorsunuz böyle bir şeyi? Ha, bunu yaparsın mesela. En sol köşeye gidersin. En kötü yapsan bile. Ha, gül koydum ismime. Bu elenecek. Evet, elendi. Girly Poops Ali. Elendi. <laughs> Elenmedi. Direkt hayattan kovuldu. Yeni oyun geliyor. Mary Botmas. Diğer tarafa geç. Ha, yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Arkadaki öldü. Hayır, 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 hayır. Geçtim, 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 geçtim. Ya bu birinci oldu. 3 kişi kaldık. Kaldık 3 kişi. This doesn't matter for us.
Arkadaşlar kaldık 3 kişi. It doesn't matter for us. For me, big games easy than the other games. But What can I do? Sometimes.
3 kişi kaldık. Bir kişi 3 kişiyi eleyecek. 2 kişiyi eleyecek. Allah Allah, kimleri eleyecek acaba? Kaç kişi kaldı ki?
Bir dahaki round başlıyor. İyi şanslar.
Aa, final bölümü. Final geldi. 3 kişi final yapıyoruz. İlk önce bu basamaklardan tırmanmanız gerekiyor. Ondan sonra dönen şeylerin üstünden geçeceksiniz. Ve en sonda zıplaya zıplaya en yukarı çıkacaksınız. Yani parkur. Ve final. Stüdyoya ilk ulaşan şampiyon olacak. İyi şanslar finalistler. Başla. Hayır, ben kazanacağım. Amogus kazanmayacak. Hayır. Hayır, Amogus kazanamaz. Hayır. Aa, çıkamadı. Aa, üstündeyim şu anda onun. Hayır. En aşağı düştüm. Hadi be. Aa, altıma düştü. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Unicorn geldi. Hayır, en yukarıdaydım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. İlk ben geldim. İlk ben geldim. Evet. Yeni şampiyonumuzu tebrik edin. Yay! Kazandım. Nerede benim kafamın arkası? Ben niye göremiyorum kafamı? Evet. Şampiyon oldum. Yeni oyun başlıyor. Birinci oldum işte, şampiyon oldum. Evet, bitti. Bir tek ben varım <laughs> burada.
Şampiyon oldu.
Video buraya kadardı. Beğendiyseniz diğer videolarımı izlemeyi ve aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.